2000 metrekare alana kurulu okulumuz, Savunma Bakanlığı ve Milli Eğitim Bakanlığı arasında imzalanan protokolle 2017-2018 eğitim öğretim yılında eğitim hayatına başlamıştır. Vizyonumuz, köklerine sıkıca tutunarak geçmişinden aldığı güçle geleceği inşa edecek, ahlaki sorumluluklarını içselleştirmiş ve teknolojiye yön verebilen nesiller yetiştirmektir. 220 öğrencimize 14 okul öncesi, bir rehberlik öğretmeni ve 2 kişilik idari kadromuzla eğitim vermekteyiz. Eğitim kadromuz ulusal ve uluslararası projelerde görev alan, alanında profesyonel, gelişmeleri yakından takip eden çağdaş öğretmenlerden oluşmaktadır. Milli Eğitim Bakanlığı Okul Öncesi Eğitim Programı kapsamında hazırlanan müfredatımız, çocuk merkezli, keşfederek öğrenmeye öncelik veren, oyun temelli etkinlikleri içermektedir. Montessori, Orff, doğa temelli eğitim gibi dünya çapında geçerliliği olan okul öncesi eğitim modellerini eğitim sistemimize entegre ederek çocuklarımızın motor, bilişsel, dil, sosyal ve duygusal gelişimlerinin en üst düzeye ulaşmasını, öz bakım becerileri kazanmalarını ve ilkokula hazır bulunuşlarını arttırmayı hedefliyoruz. Kurumumuzda 10 derslik ve 7 atölye bulunmaktadır. Okulumuz sabahçı, öğlenci ve kulüp sınıflarıyla tüm gün eğitim faaliyetlerine devam etmektedir. Atölye çalışmalarıyla çocuklarımızın yaratıcı düşünme, problem çözme, bilişim teknolojileri okuryazarlığı, liderlik, sosyal ve üretken olma gibi 21. yüzyılın gerekli becerilerini kazanmalarını hedefliyoruz.
Bizler Minik Tayfalar Anaokulu'nda evrensel imkanları milli hassasiyetlerle birleştirip çocuklarımıza gelişmiş ülkelerdeki akranlarıyla eğitsel açıdan fırsat eşitliği sağlıyoruz.
Robotik Kodlama Atölyesi. Robotik Kodlama Atölyemizde çocuklarımızı dijital becerilerle geliştirerek yetiştiriyor, onları geleceğin dünyasına bugünden hazırlıyoruz. Akıl Zeka Oyunları. Akıl Oyunları Atölyemizde amacımız çocuklarımıza mantık yürütme, analitik düşünme, iletişim kurma, konsantrasyon becerilerini güçlendirme, el becerilerini kullanmayı öğretmenin yanı sıra burada kazandıkları becerileri günlük hayatın her anında kullanabilmelerini sağlamaktır. Yaratıcı Drama Atölyesi. Okul öncesi dönem çocukları için yaşayarak öğrenme modeli uygulandığında öğrenilenlerin kalıcılığı artmaktadır. Yaratıcı Drama Atölyemizle çocuklarımızın zihinsel, duygusal, sosyal, öz bakım ve motor becerilerini geliştirip destekliyoruz. Müzik Atölyesi. Bu atölyemizle çocuklarımızın sesleri ve sesleri çıkaran unsurları tanımasını, sesin müziğe nasıl dönüştüğünü fark etmesini, ritim ve işitsel algı becerilerini destekleyerek müziğe karşı ilgisini arttırmayı ve çocuklarımızın dans aracılığıyla senkronizasyon yeteneğini, ritim aracılığıyla müzik kulağı yeteneğini geliştirmeyi, müziğe karşı pozitif bir algı geliştirmesini hedefliyoruz.
Jimnastik Atölyesi. Jimnastik egzersizleriyle çocuklarımızın denge, kuvvet, çabukluk, esneklik, el-göz, sinir-kas koordinasyonunu ve bedenini bilinçli bir şekilde kullanabilme yeteneğini geliştirmeyi hedefliyoruz. Sanat Atölyesi. Sanat Atölyesi'nde çocuklarımızın sınırsız hayal gücünü yaratıcı sanatsal çalışmalarla destekliyoruz. Bu atölyemizde hamur, kil, çamur, ebru, kolaj, boya türleri ve kağıt çeşitleri kullanarak farklı sanatsal tekniklerle çocuklarımızın heykel, resim ve diğer sanatsal alanları deneyimlemesini sağlıyoruz. Bu sayede çocuklarımızda yaratıcılık, üretme, üç boyutluluk kavramı, el-göz koordinasyonu, kendini özgürce ifade etme becerilerini geliştirmeyi amaçlıyoruz. Montessori Atölyesi. Montessori, çocukların etkinlik yaparak öğrenmelerini ve işbirliğine dayalı oyunu temel alan bir eğitim sistemidir. Montessori atölyemizde çocuklarımız dünyaya dair bilgileri keşfetmek ve günlük yaşam becerilerinde kendi potansiyellerini geliştirmek için hem bireysel hem de gruplar halinde çalışır. Okul Kütüphanesi. Okul kütüphanemizde okul öncesine yönelik farklı içeriklerde hikaye kitaplarıyla öğrencilerimize okuma sevgisini aşılıyoruz. Konferans salonu. 75 kişilik konferans salonumuzda düzenlediğimiz veli eğitimleri, toplantılar, tiyatro gösterileri ve resmi kutlamalarla öğrencilerimize, velilerimize ve öğretmenlerimize hizmet veriyoruz. Okul Yemekhanesi. Hijyen kontrollerinin Milli Eğitim Bakanlığı Gıda İşletmeleri Yönetmeliğine göre yapıldığı okul yemekhanemizde 220 öğrencimize sabah kahvaltısı, öğle yemeği ve ikindi kahvaltısıyla 3 öğün yemek hizmeti veriyoruz. Okul Yeşil Alanı. Okulumuz bahçesine bu yıl eklenen Survivor Oyun Parkı, okul bostanı, çim alanı gibi yeşil alanlarımızla çocuklarımızın dış alan deneyimlerini zenginleştiriyor, kurumumuzda bahçe temelli pedagojik eğitime önem veriyoruz. Donanımlı okulumuz, kapsamlı müfredatımız, profesyonel kadromuz, velilerimizin desteği ve çocuklarımızın kahkahasıyla buradayız. Minik Tayfalar Anaokulu.